Bilmişim lan.
Ama bu çok kolaydı be Sabri abi.
Sus lan, bildim işte. Madem kolaydı da sen niye cevap vermedin?
Ya Sabri abi 2 saattir burada elma deyip duruyorum, duymuyor musun?
Bir şey izliyorum Birol. Ne yapayım?
Zekidir bizim Birol. Zeki.
Efendim anne?
Sen ne üzerine alınıyorsun gerizekalı?
İsmim Zeki.
Ne oluyor lan? Bütün aile yanlışlarımı yüzüme mi vuruyorsunuz?
Lan damat, aslında sen çaktırmıyorsun da bu konuda iyisin. Katılsana şu yarışmaya sen de.
Sağ ol kayınvalideciğim, teşekkür ederim. Yani düşünmedim de değil be.
Ya hakikaten baba, sen de katılsana ya.
Ya şimdi form dolduruyorsun bilmem ne falan, sıra gelmiyor. Oo, uzun iş. Hem ilk soruda elenen kek üniversiteliler gibi YouTube'a konulmak da var sonunda.
Bir şey olmaz baba, sen biliyorsun bu soruların cevaplarını garip bir şekilde.
Hakikaten Sabri, nasıl biliyorsun her sorunun cevabını ya?
Anılarımdan biliyorum.
Lisedeki anılar falan mı abi? He?
Yok lan, bildiğin yaşadığım şeylerden işte.
Slumdog Millionaire gibi mi yoksa?
O ne lan öyle?
Oscar'lı film baba.
Neyin argosu lan o? Benim gençliğimde mikili film denirdi ona.
Yok baba, bir şeyin argosu değil. Bildiğin 10 tane Oscar kazanmış film.
Hem Sabri abi düşünsene ya. Hani olur da kazanırsan milyarlarımız olacak, milyarlar be. He?
O kadar para var mı lan bu yarışmada?
Sen ne diyorsun damat? Yılbaşı çekilişinden fazla para veriyorlar.
Allah! <gasps> Milyar, milyon, milyon, milyar, Allah!